İKON Menkul Değerler'den herkese günaydın. Tarih on iki Şubat iki bin yirmi beş. Bugün ekonomik takvimine baktığımızda yurt içi tarafta sakin bir ekonomik veri akışı takip edilirken küresel tarafa bakıldığında A B D'de açıklanacak olan tüketici fiyat endeksi verisi ve F E D Başkanı Jerome Powell'ın A B D Temsilciler Meclisi'nde yapacağı açıklamalar ve sunum ön planda olacak. Ee, özellikle düne çok kısa değinecek olursak dün ekonomik veri takviminin sınırlı olmasına karşı F E D Başkanı Jerome Powell'ın A B D Senatosu'nda yaptığı açıklamalar takip edildi. Ee, Başkan Powell özellikle A B D ekonomisinin güçlü olmaya devam ettiğini ve faiz indirimleri konusunda aceleci davranmayacaklarını tekrar vurguladı. Borsalar kapanışına baktığımızda Borsa İstanbul'da BIST yüz endeksi günü pozitif bölgede tamamlarken Avrupa borsaları tarafına baktığımızda buradaki endekslerin büyük bir çoğunluğu da günü pozitif bölgede tamamladı. A B D borsalarında ise görünüm, e, kapanış itibariyle baktığımızda karışık bir, e, seyirle tamamlandığını göstermektedir. E, yeni işlem gününde Asya seansında işlem gören endeks ve endeks vadeli işlem sözleşmeleri tarafına baktığımızda ise şu anda kısa vadede fiyatlama davranışlarında karmaşık bir görünümün devam ettiği izleniyor. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar dileriz.